Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
<laughs> İyisiniz iyi.
Aa bak güzel oldu. Sen yap bakayım bir daha.
Baba nasılsınız?
İyiyiz.
Ay sana sormadım onlara sordum.
Evet.
Arkadaşlar iyisiniz.
Annenin arkada yaptığı hareketleri saymıyoruz.
İyisiniz iyi ama biz hiç iyi değiliz arkadaşlar. Çok uzun bir zamandan sonra çok istediğiniz bir videoyla karşınızdayız. Bu gördüğünüz borudan arkadaşlar.
Yavaş kızım tesisatı yıkacaksın.
Bir sürü iğrenç yiyecek, içecek gelecek. Ne yakalarsan senindir.
Gene hep adını yanlış söylüyor. ha.
Hep adını söylüyorum valla.
Yakalarsan senindir. İğrenç smoothie challenge yapacağız arkadaşlar.
Yakalarsan senindir.
Evet.
O benim limonata yaptığım mikserim.
Ama
Evet Ayla'nın lim- limonata yaptığı pis içinde kırıntıları kalmış mikserinde arkadaşlar. En son buradan yakaladığımız eee, şeyleri ürünleri mikserin içine koyacağız ve
aynen. İyice karıştıracağız. Daha sonra bu bardakları döküp gana gana içeceğiz. Bitireceğiz.
evet en aşağı 3 yudum içmek zorundayız 3 kere.
Aynen arkadaşlar.
Hazır mısınız?
Hazırız ama ondan sonra şöyle, şunu da söyleyeyim arkadaşlar.
Hazırız.
Burada ne varsa yakalamaya çalışacağız. Yakaladığımızı kenara koyacağız.
Kesinlikle aynen.
İyi bir şey de gelebilir, kötü bir şey de gelebilir. Mecburen yakalamak zorundayız.
Aynen.
Başlıyoruz. Yolla bakalım. İlk ne geliyor?
Haydi bakalım. Ama
O, bar, o bardağı kenara koy da kırılmasın istersen.
Ay aman şöyle koyayım ben sakar benim. Limon. Bu iyi mi kötü mü oluyor?
Evet.
Bence kötü oluyor.
Limon yerine göre iyi. Hadi bakalım ikincisi.
Aynen şöyle koyuyorum. Hadi bakalım.
Evet. Al kızım al. Sen yakaladın.
Hadi baba.
Yok vallahi sen.
Al baba.
Al kızım al.
Vallahi sen.
Al kızım al.
Yok al baba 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 al şunu.
Al kızım al. Al kızım al.
Hadi ver elini. Senin.
tamam anlaşıldı.
Heh, al tamamdır. Hadi bakayım.
Kaldı.
Anam kaldı.
Evet düzenekte kaldı arkadaşlar. Düzenekte
Bir
Panik yok.
kalabiliyor.
tane daha at anne. Haydi bakalım.
Ana.
Anam. Ay tuzu sen al.
Arkadaşlar. Bu nasıl bir insafsızlıktır?
Bereket bereket bir şeycik olmaz.
Abi bu, bu bereket olmasın bende.
Bereket getirir babacığım.
Ben tuzu ise ben bunu ben mi yakaladım?
Al. Sen tuzlu şeyleri seviyorsun.
Tuzu sen yakaladın.
Bu arada ben de havuç yakaladım. Olsun ben meyvelerden gidiyorum şu an.
Abi bu nedir ya?
İyiyim tamam.
Melemen mi yapıyoruz, şey mi yapıyoruz belli değil.
Bilemiyorum.
Ay
Hazır mısınız?
Eren
vallahi şu an çok şanslıyım. Hadi anne gönder. Ama olmaz böyle. Bak elimde kaldı.
Aa, ay bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye bir saniye.
Ay bir dakika ben hiç yakalamadım. Aynalı sazan gibi yakalıyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yorumlara yazın. Bu haksızlık değil mi? Sen ellerini kaldırmıyorsun hiç.
değil değil hayır. Ben bir şey söyleyeceğim.
Baba,
Efendim.
Bana ne hep ben ellerimi kaldırıyorum.
e, sen ab, ablamdan daha şanslısın. Çünkü onu onu bilirse ben onun ki tadına baktım iğrenç oldu.
Evet iğrenç. Evet şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, sen bir biberi yakaladın. Ben orada annen hazır olun demedi ki.
Kırmızı biber yakaladım ya.
Tamam
Hazır mısınız?
Ya getir ellerini valla.
kafamızı önümüze eğiyoruz. Kafamızı önümüze eğiyoruz. Evet hazırız.
Hadi bakayım.
Geliyor.
Sen yakaladın. Hayır önce senin eline dedi.
Sen yakaladın.
Yemin ederim öyle. Melike senin eline dedi.
Sen yakaladın. Sen yakaladın. Üzüm sirkesi. Sen yakaladın.
Kızım eli senin eline.
Kabul etmem.
Kızım senin eline dedi.
Kabul etmem. Asla etmem. Al baba onu. Elime geldi bak ne kadar
Ama
Tamam ben
kötü kokuyor.
ben buradan kimi yakalayıp şeyini görüyorum.
arkadaşlar ben anladım. Ben turşuluk kuruyorum.
Ben valla meyvelerden, sebzelerden gidiyorum.
Bu turşuluk.
Umarım sonucum çok kötü olmaz.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız. Yakalamaya çalışıyoruz.
Hadi getir ellerini.
Bal yakaladım. Ya kızım Allah aşkına niye tatlı şekerli güzel şeyler sana geliyor?
Tamam ya o kadar da kötü değil. Tatlandırır en azından.
Şöyle biraz önüne doğru koy arkadaşlar görsün istersen. Melike şöyle önüne doğru çek arkadaşlar ne aldığını da görsün.
Tamamdır. Şöyle koyayım arkadaşlar.
Hı hı.
Abla bugün
Heh tamam.
Rezilliğimizi.
sağlıklı besleneceksin. Kendine iyi bak.
Doğru.
Evet hazır mıyız? Hazırsak yollayız.
Hadi at anne hadi.
Bakmıyoruz. Bakmıyoruz yukarıya.
Atıyorum. Takıldı.
Atamadık.
Takıldı. Evet. Çifte çifte vurgun geliyor.
Atamadık olmadı.
Evet.
Benim önüme geliyor. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Gene portakal geldi arkadaşlar ya.
Portakal aldım.
Evet yolla hala yolla hızlıca.
Karlıyım valla. Ay bunların hepsi niye
Takılıyor.
Biraz daha böyle yakın tut.
takılıyor ya?
Biraz daha yakın güzel atmaya çalış.
Yakalayın. Diyemiyorum. Niye böyle oldu?
Bilmiyorum ama sağlam bir şey geliyor yani.
Bam.
<laughs> Ya abi bakın bir şey söyleyeceğim. Videoların genelinde hep dikkat edin. Ketçapı hiç sevmem. Hep ketçap bana geliyor.
Alın şunu da.
Sen
Üstüne çürümüş muz. Çürümemiş yani içi beyaz ama dışı siyah.
sen nasıl şanssız bir insansın ya. Tuz, acı sos, ketçap ne ararsan var valla.
Vallahi billahi ne gelecek hadi at bakalım.
Hadi at bakalım.
Daha neler neler var. Hazır mısınız?
Hadi.
Hadi bekliyoruz hadi.
Hızlı hızlı durmadan yolla. Yolla.
Yolla yolla anne. Gönder.
Evet Ayla atamadı. Atamıyor
Bir şey.
Biraz sallasak mı bunu acaba?
şu anda.
Bombaya hazır mısınız?
Bilmiyorum sanırım. Hazırız.
Hazırız.
Dur. Ana ayran yakaladı.
Ya hayır.
Domatesi şöyle koysak olmuyor mu?
Ne domates mi? <laughs> Domates mi? Al onu.
Domatesle elma geldi bana ama sen hakikaten insafsızca yolluyorsun ya.
Şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Asıl boruda bir şey takıldı da onu çıkarmaya çalışıyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Değiş tokuş yapabilir miyiz? Bir kere.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır.
Koyar mısın?
Bu ne ya? Bozdu her şeyi. Bir de danen aldım.
Hazır mısınız?
He.
Hadi gönder.
Gönder.
Bir,
Bakmıyoruz.
Hadi gelsin.
iki, üç.
Ya!
Ay.
Hayır sen de gelme.
Hiçbir şey gelmedi henüz gelmedi.
Şalgam mıydı o? Şalgam mıydı?
Ne oldu? Ayla sen niye düzeneyi niye sallıyorsun?
Anne.
Sana yardımcı oluyorum.
Getir elini.
Melike bir şey çıkmadı.
Şişt, baba çıkar elini.
Sen gönder gönder.
Baba çıkar elini. Baba.
Abi şalgam suyu geldi ya.
Anne. Anne.
Ben bir bundan 3 yudum içemem ki imkansız ya. Evet hazırız.
Hazırız.
<laughs> bir dakika, bir dakika bu geri gitmesi gerekiyor.
Hayır kabul etmem.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu ya bıraksana bunu geri gitmesi lazım.
Boza mı? Boza. Ya hayır gitmiyor.
Tamam al o zaman kızım boza moza Allah Allah çok istekli.
Yok be. Aa ben ne alıyorum?
Hayır.
Ama Melike sen hiçbir şey yakalamıyorsun
Bir şey
Ya bir şey diyeceğim de
ki.
söyleyeceğim.
Ter bastı bana.
arkadaşlar.
Benim attığım, ben atıyorum ama başka bir şey çıkıyor.
Bu nasıl
Sıkışanlar iniyor.
Neden biliyor musun?
bir midesizliktir
Neden?
Onu başarıp da atamadığından dolayı olmasın?
ya? Al
Diyor musun?
Evet.
şunu baba. Al hadi al. Hiç hiç şey yapma.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırız hadi bakayım. Gelsin.
Bir, iki, sekiz.
Sekiz mi?
Tamam kızım o da senin olsun ha. Süt benim olsun da. Çıkarsana bir.
Anne nerede o? Bir tane daha atar mısınız?
Arkadaşlar bana süt geldi. Bana süt geldi sana ne geldi?
Bu ne ya?
Hakikaten yemin ederim hakkını verdin.
Çok karıştı evet.
İğrenç smoothie yapmışsın gerçekten. E, masaya vurmasın. E bırak da.
Bak sen direkt elini açıyorsun geliyor.
Tamam al tatlı sabah tatlı senin olsun.
Bana ne ya? Sen aldın. Aa. Aa.
Melike elini biraz altına koy ama hakikaten.
Ne bileyim.
Ayla yumurta yumurta atacaksan söyle de elimizi bulaştırmayalım.
Yok bu ev kirledi.
Ben suçlu oldum şimdi.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Hazırız.
Hazırız gönder.
Öyle sazan gibi atlarsan yakalayacağız salatalık olur işte böyle. Al bakalım.
Ya ama yakalasam suçlu benim, yakalamasam suçlu benim.
Heh. Hadi gönderin. Melike'ye salatalık geldi arkadaşlar.
Son e, üründeyim.
Yardım baba.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ümidi kestim ben. Gönder anne.
Heh. İşte böyle <laughs> ne olduğunu görmeden yakalarsan olacak şey budur.
Kolonya getirin.
Evet.
Tansiyonum çıktı.
Şunu bakayım.
Var mı daha başka bir şey?
Yok başka bir şey kalmadı.
Şeftali,
Emin misin?
Emin hepsi bitti hazırladıklarım.
kayısılı yoğurt.
Emin misin? Şu boruyu havaya doğru kaldır bakayım.
Ama bak bir şeyler gelebilir.
Kaldır kaldır. Evet yok arkadaşlar. Tamam oraya geri tak aman başımıza düşmesin. Arkadaşlar bildiğiniz 70'lik mi 80'lik lağım borusundan video çekiyoruz.
Şansımızı zorladık yok.
Yani normaldir bu. <laughs> Ama kullanılmamış lağım borusu. Şimdi arkadaşlar bunları blenderın önüne koyacağız. Ee, içine dökeceğiz.
İyice karıştıracağız. Daha sonra bardaklarımıza döküp lokur lokur içeceğiz.
Bakalım kim içecek kim içemeyecek onu da göreceğiz.
Ben içerim vallahi bu sefer istikrarlıyım babacığım.
Evet şimdi düzenimizi masamıza hazırlayıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi güzelce toparladık. Şimdi babamın malzemelerini ve benim malzemelerimi daha sonra böyle iyice karıştıracağız. Sizce bu benim bedenim mi? Benim sesim mi?
Çık artık çık. Senin taklidini yapmak kadar kötü bir şey yok.
ne alaka?
Evet arkadaşlar mikserimizi aldık anında böyle. Bakın. Neyse bunu biz böyle çıkaralım.
Andı böyle.
Evet şimdi öncelikle hadi.
Hadi benimkileri yapalım.
Şimdi hepsinden koymak olmaz. Ziyan olmaz. Birazcık böyle.
Aynen şöyle bunları ben böyle alayım. Vallahi arkadaşlar burada ne kadar iyi malzeme toplarsanız toparlayın illa kötü bir sonuç olacak.
Limon. Limonu. Limonundan biraz koyayım.
Tamam.
Kabuklu tabii.
Hay Allah'ım fenalık geliyor bana.
Havucundan biraz koyayım. Evet arkadaşlar.
Portakalı da koy baba. Koy.
Portakalından da koyuyoruz.
Ay pardon.
Meyve suyuyla hoş geldin de.
Ama şu an iyi gidiyor da kırmızı biber biraz bozdu.
Evet.
Da keşke biraz kabuklarını falan soysaydık.
Bıçak kullandı. Bıçak olduğu için ben kullanıyorum. Gerçi Melike'nin artık yaşı biraz büyüktü. Tabii e, bıçağı kullanabilir ama genelde ben hızlandırmaya çalışıyorum.
Alayım ben hemen şöyle. Bunu birazcık daha güzel yapamıyor muyuz?
Salatalık olmazsa olmaz.
İçeceğim ben bunu.
Salatalık olmazsa olmaz. Kabuğuyla beraber.
Buradan sonra hastaneye gidiyoruz arkadaşlar mide zehirlenmesinden.
Balı döküyoruz arkadaşlar.
Bari azıcık fazla dök de baba ne bileyim bir tatlılık falan katsın ha.
Döküyorum kızım döküyorum.
Dök baba azıcık. Aç direkt niye uğraşıyorsun <laughs> komple boşalt içine.
Oh! Bunu nasıl içecek çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ben ben bak biz öbür tarafa bakar mısın?
Ama yalnız
Karlı bir İstanbul akşamında çok güzel vitamin alacaksınız.
karıştırıp ayranı da koyalım.
Aynen anneciğim.
Niyeyse Melike'nin malzemesini de ben koyuyorum.
Dışarıda kar var hastaneye de gidemeyeceğiz.
Anne şuradan poşet getir bana.
Evet vallahi benim de midem bulandı. Poşet getirin.
Ya onu koyma onu yapma işte onu yapma ya.
Aa! Bakın arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Makarnaların üzerine fesleğen sosu.
Baba tamam. Ya balı bile bu kadar koymadı.
Bir saniye kızım bir saniye.
Balı bile bu kadar koymadı.
Ondan sonra burada meyveli yoğurdumuz var. Ne demiş? En güzeli şeftali kayısı.
Dök baba dök.
Oh.
Acıma.
Al ben.
Dök baba. Acıma.
Evet şimdi bir şey kaldı mı? Yok.
Kalmadı daha bir şey.
Benimkinden biraz boza koyayım ister misin?
Yok babacığım Allah razı olsun sağ ol.
Yandı.
Evet arkadaşlar şimdi bunu geçireceğiz.
Anladım.
İçinden ne çıkacak bilmiyorum. Ondan sonra bunu bardağına dökeceğiz ve e, Melike'ye içireceğiz. Hadi bakalım.
Çökeceğim ağlayacağım şimdi şuraya.
Hadi. Sesi kısabilirim makinenin sesinden dolayı e, ya da hızlandırabilirim. Haberiniz olsun.
Bunu ben alayım.
Evet arkadaşlar Melike'nin hazır oldu. Şimdi Melike'nin bardağına bunu şöyle göster iyice.
Baba koklayabilir miyim? Koklayabilir miyim?
Kokla oğlum bakalım. Al bakalım.
Vallahi kokusu buraya geliyor.
Eren'e koklatacağız şimdi. <laughs> Kur'an çarpsın çok kötü kokuyor. Yemin ederim.
Baba çok kötü ben bunu içemem ya.
Evet Melike'nin o şahane. Oo.
Baba içinde parçaları duruyor ne olur içemem ben bunu ya.
Şimdi arkadaşlar ben bunu yıkayacağım. Bir dakika. Ben şimdi bunu yıkayacağım. Benimkine geçeceğiz. Geliyoruz ayrılmayın.
Baba ben sana söyleyeceğim iç, içmedim içtim.
Tamam. Yok beraber içeceğiz. Aynı anda içeceğiz zaten. Evet arkadaşlar gerçekten eee, yani Melike'nin bu kadar az ve en, en azından biraz güzel malzemeleri olmasına rağmen bu çıktıysa benden ne çıkar? Benden büyük olasılık yüksek tesir güçlü
Baba.
Devam et baba.
bir dakika yüksek tesir güçlü bir patlayıcı çıkar herhalde.
Baba. Ben sana şey getiriyorum. Şurada hastane var oraya çağırayım bir de poşet getireyim.
Evet.
Şalgamı koyduğumuz anda bir anda patlıyormuş falan.
Gel gel.
Evet arkadaşlar yani tesiri yüksek bir patlayıcı olacak büyük olasılık.
Eren ambulans çağırmaya gitti galiba.
Haydi bakalım.
Evet.
Sonumuz hastane olacak zaten.
Ketçabı sıkıyorum. Hepsinden azar azar koyuyorum. Hem ziyan etmiyorum arkadaşlar.
Melike, sözünü kestim. Ölçüsünü az gördüğün yerde müdahale et kızım.
Evet evet. Dök babacım. Ha, kes öyle.
Hem ziyan etmiyorum arkadaşlar. Hem de şey al Eren bunu yiyebilirsin ama yeme.
Babacım ziyan etmeyeceksin zaten.
Bence yeme Eren. Yeme oğlum ötekinin şeyi bulaşmıştı.
İçeceksin içeceksin.
<laughs> Yeme diyorum. Yani iki tane iki parça çaklık.
At baba. Tuzu ben atmak istiyorum.
Domates. Yok o kızım onu onun tadı kaçar kızım.
Tuzu ben atayım. Şak.
Hı.
Tadıma kaçar.
Hı hı, tamam yeter bu kadar. Evet çaklık arkadaşlar ne alakaysa Ayla ablanı boza boza ve leblebiyi çok sever.
Boza.
Onu getirmiş.
Ay keşke leblebimiz de olsa biliyor musun?
Ama böyle güzel gözüküyor aslında bak.
Evet böyle baktığında güzel duruyor ama bu hiç güzel durmuyor. Acı bir sos.
Acı birazcık fazla koy bak.
Hayır hayır hem ziyan etmemiş oluruz hem de
Sen de böyle yapmadı ama.
Bana bir şeyler geliyor. <laughs> Ben de öyle yapmadın ama koydun hepsini.
sana kabıyla koymuştum.
Kabuğuyla.
Şeylik olmasın yani. Hilelik olmasın.
İğrenç.
Hakikaten söylediğin en güzel doğru kelime bu oldu bugün Eren.
İğrenç.
İğrenç.
Aha şalgam.
Aa, o.
Dönüm noktası koy baba.
Dök dök.
Acıma.
Bu şalgam da 3 yıllık vardır herhalde.
O dört yıldır bu evde duruyor.
Üzüm sirkesi.
Sirke baba.
Kızım fazla malzemeleri hızlı koymayalım patlayabilir biliyorsun değil mi? İnfilak edebiliriz yani.
Şimdi bir de süt var arkadaşlar. İyice bak mide zehirlenmesi.
Kemikleri için iyidir.
Evet arkadaşlar süt olmazsa olmaz çünkü e, vitamin deposu tamamen.
Ay acıdım şu an. Ama bir saniye falan. Şu an çok mutluyum.
Ama çok güzel renk görünüyor alttan.
Evet şimdi arkadaşlar lanet olası blender'dan geçirmeye başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi. Evet arkadaşlar blender'dan geçirdik. Ee, patlayıcımız ay pardon smoothie'miz hazır. <laughs>
Birazdan kusacaksın biliyor musun? Çok heyecanlısın şu an.
evet benim bardağım.
Çok güzel gözüküyor aslında biliyor musun? Benimkinden de güzel gözüküyor.
Eren babanınki de hazır.
Allahu Ekber. Şuna bak. Yemin ederim kokulu oğlum al.
Bir koklayabilir miyim?
Berbat kokuyor.
Ah. Eren yere düştü. Bayıldı arkadaşlar şu anda. Eren yere düştü.
Eren gitti.
Evet arkadaşlar koyuyoruz.
Allah'ıma şükürler ederim. Öldü baba.
Şimdi bardaklarımızı elimize alabiliriz.
Çok büyük bir renk farkı var.
Ee, Allah'a emanet ol kızım tamam mı?
Baba ben hemen e, 19 falan arıyorum.
O 112 oğlum. <laughs> Ama arama ha, telefondan arama yapar. Bir dakika. Evet arkadaşlar e, biz şu anda gerçekten seninle video çekmek çok güzeldi.
Bir dönüm noktasındayız.
Kızım olduğun için çok mutluyum.
Tamam.
İnşallah başka bir dünyada başka bir gün bir daha dünyaya gelsen gene senin gibi kızım olur.
E, ben şey açacağım.
Tamam babacığım.
E, müzik.
Evet 3 yudum içiyoruz arkadaşlar.
Haydi bakalım.
İyi.
He. İstemsiz çıkıyor o ses biliyor musun? Çıkıyor mu senden de bu ses? Yutsana kızım sen yutmamışsın bile. Hadi ikinci yudumunu iç. Pes mi diyorsun? Pes diyorsa ben kazandım arkadaşlar. İçmeme gerek yok zaten.
Asla ya.
Hayır bir birer yudumdan.
Sen mi kazandın? Yok.
Senden çok güzel ses çıktı.
Allah'a kusacağım ama.
Ay burada kameraman olmak da zor.
Ben pes etmiyorum. Hadi.
Adam gibi şurada içebil...
Baba baba. Çok iğrendim o.
Hastalanırsın ha. Pes et kızım. Kazansan ne olacak? Hediye yok ki.
Tamam da içmeyeceğim.
Evet arkadaşlar hakikaten iğrenç smoothie Ben iki yudum içtim.
Bir, bir yudum ben alayım.
Sen kaç yudum içtin?
İki.
Üçüncü yudum içebilir misin? Ben içersem kazanıyorum ama. Kızım içme de bırak şunu artık. İkimiz de iki ikiyiz. O zaman bir daha iç kazan.
Çok sen içecek mi?
Yok. Sen kazan. Hediyesi olsa kokusu bak gözümden yaş geldi. Gelsene bak. Vallahi gözümden yaş geldi. Hadi git şuradan.
Halıları yeni serdim lütfen.
Evet arkadaşlar yeni videolarda görüşürüz. Ben gerçekten gidip ağzımı burnumu yıkamak istiyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Güzel bir like bekliyoruz. Videonun devamı gelmesini istiyorsanız da like atmayın.
Ay Serkan hiç çekim yapamamışım.
Yaşıyor kızım. Nasıl yani?
Allah'a emanet olun.
Bu var ya Smoothie'den daha beterdi. <laughs> evet kendinize çok iyi bakın.
Oturdum yan kalbime.
Allah'a emanet olun. Hadi herkes e, hoşça kalın desin.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Anne
Bay bay.
Görüşürüz.
bana bir tane poşet getirir misin?
Bu da kusuyor. Biz içmedi o kusuyor.
Ama iğrenç.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.